Şurası Taşkent'e doğru.
Bu Migros'un arkası. Taşkent.
Evet. Ha, Taşkent'e doğru.
Taşkent.
Başkanım şurası Gediz.
Tamam. Tamam.
Gediz Caddesi.
Tamam, okey.
Bu Mehmet şey Fatih Sultan Mehmet Caddesi.
Dört aydır uğraşıyorum ben. Belki de beş ay. Şuraya adam çektim bak operatörün şeyi yaptı. Evin içinde oldu mu? Bir lira bir yüz, yüz lira kamera. Belediye bir zarar etmesi. üç yüz beş yüz neyse yani. Onun şeyini
Ne yapıyorsun?
Ne abi?
Geziyorsun maşallah.
Valla başkanım geldiğimiz belli oluyor yani. Millet diyor başkanım çok çocukları kalmıyor dışarıda diyor.
Ben şimdi, ben şimdi ne şey yapayım?
Yani şeyler geliyorlar, oturuyorlar böyle. Ama dedim ki
Şey bak, böyle tekrar yükseliyor ya.
evet.
Burası böyle geliyor. Tam şey.
İşte onun için zor şeyi bu yani.
Karşı tarafta çok top oynanıyor. İnanın bura halı saha gibiydi. Grup araştırabilirsiniz.
Ama çocuklar için top oynayacak yeri olmadı ama.
Hayır,
O da aynı. İki yıl hiç olmadı. Hiç şey yapamadılar yani. Parke taşı yapamadılar.
Çiçek ekledim. Basamazsın.
Peyzaj.
O peyzaj yapısı.
Ya o şeylerden oluyor ya. Bu.